Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda Kuveyt Türk'te bir platin hesabını nasıl açarsınız? Açtıktan sonra platin nasıl alıp satarsınız? Bu videoda bunu göstermeye çalışacağım. İlk olarak hesap açmayla başlayalım. Tüm işlemlerden hesaplar kısmına geliyoruz ve ardından hesap aç kısmına tıklıyoruz. Daha sonra buradan şu kısmı onaylamanız gerekmekte. Lütfen okuyunuz ve ardından da onayladıktan sonra ileri kısmına tıklayın. Buradan gelin Türk lirası döviz cinsini buradan Türk lirası kısmından platine çevireceğim. Platin neredesin? Evet, çevirdim. İleri diyorum. Ardından arkadaşlar hesap türünü bakın burada kontrol ediyorum ve onay kısmına tıklarsam da başarılı bir şekilde arkadaşlar bir sonraki kısmı da tamam derseniz başarılı bir şekilde hesabınızı açarsınız. Benim bir platin hesabım olduğu için bu videoyu tekrardan açmıyorum. Şimdi gelelim platin alıp satmaya. Tüm işlemler kısmından döviz kıymetli maden kısmına geliyorum ve kıymetli maden alış kısmına tıklıyorum. Ardından açılan sayfada altın kısmını platin olarak değiştiriyorum ve şu anda 1 gram platinin de 452 lira olduğunu görmekteyim. Ardından arkadaşlar ileri kısmına tıklıyorum. İleri diyorum. Mesela 1 gram platin alalım. 1 yazdım, 452 lira 35 kuruş. İleri kısmına tıklıyorum. Onay kısmında tıklarsam arkadaşlar bu şekilde ben platinimi almış olurum ama tabii bu videoda almayacağım. Sizlere göstermek adına bu kısımlara geldim. Satmak istersem de kıymetli maden satış kısmına tıklarım ve arkadaşlar ilgili kısımları doldurduktan sonra platinimi tekrardan satabilirim. Türk lirasına çevirebilirim. Benim kıymetli madenim olmadığı için şu anda ben size satış kısmını gösteremiyorum. İşte bu şekilde hesap açıp platinlerinizi alıp satabilirsiniz. Benim bu videodan aktaracaklarım bu kadar. Lütfen videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi unutmayın.